Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kışın gardırobunuzda bulundurabileceğiniz kilit parçalardan bahsetmek istiyorum. Öyleyse lafı çok uzatmadan hemen bu parçalar neymiş bunları anlatmaya geçelim. İlk olarak kışın gardırobunuzda bulundurabileceğiniz temel ceketlerden bahsetmek istiyorum. Bu ceketler hangi ceketler olabilir ondan bahsedeceğim. Benim gardırobumda 3 tane kullandığım temel ceket var ve bu ceketlerden başka hiçbir cekete kışın ihtiyaç duymuyorum pek fazla. Bir de kalın bir ceketim var ama bu videomda ondan bahsetmeyeceğim. İlk olarak deri ceketimden bahsetmek istiyorum. Benim şu şekilde bir deri ceketim var. Ve ben bu siyah deri ceketimi her şeyle kullanabiliyorum gerçekten. Hem siyah olması hem de biraz daha böyle dar bir kalıba sahip olması bütün kombinlerimde benim kurtarıcım oluyor kışın. Böyle havalar çok çok soğuk olduğunda elbette ki hani deri ceket giyemiyoruz. Biraz daha böyle kışın güneş çıktığında, havaların daha yumuşak olduğu zamanlarda kullanabileceğiniz güzel bir deri ceket bence. Siz de bu şekilde dolabınızda bir tane deri ceket bulundurursanız bütün kombinlerinize gerçekten kurtarıcınız olur. Hem biraz daha böyle şık hem de biraz daha böyle cool görünüme sahip oluyorsunuz deri ceketli kombinlerde. İkinci olarak bahsedeceğim kurtarıcı ceketlerden bir tanesi de bu şekilde süet bir ceket. Bunlara motorcu kesimi diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam şu şekilde gelen kesimlere. Ben Mango'dan almıştım bunu geçen sezon. Outlet'inden almıştım Mango'nun ve bayağı uygun bir fiyata almıştım. Eğer böyle bu şekilde ceketler satın almak istiyorsanız özellikle sezonun içerisinde gidip outletlerine bakabilirsiniz markaların. Çünkü o zaman çok daha uygun fiyatlı olarak geliyor bu ceketler. Şu şekilde süet bir ceketim var. Kahverengi. Bir tane siyah, işte bir tane de kahverengi bir ceketim var. Bunlar benim kışın gerçekten kurtarıcım oluyorlar. Ve her türlü kombine çok güzel bir şekilde kullanılabiliyor bunlar. O yüzden benim de sizlere önerim, dolabınızda bu şekilde iki tane temel işte bir süet bir deri ceket bulundurursanız bütün kombinlerinizde kurtarıcı oluyorlar. Benim gardırobumda bulunan bir diğer kurtarıcı ceket de bu şekildeki, şöyle göstereyim, bomber ceketler. Bu sezonda biliyorsunuz bomber ceketler çok moda. O yüzden gardırobunuzda bir tane bulundurursanız biraz daha böyle trend görüntüyü yakalamış olursunuz diye düşünüyorum. Ben bunu geçen sene H&M'den almıştım. Şu şekilde siyah beyaz gayet klasik olan bir bomber ceket. Genellikle böyle sonbaharda ya da ilkbaharda kullanmayı daha çok seviyorum. Ama kışın hava biraz daha böyle güneşli olduğunda, biraz daha böyle ılık havalar olduğunda, ki kaldı ki İzmir'de çok fazla soğukları böyle aşırı aşırı göremezsiniz. Daha çok güneşli kışlar geçiriyoruz biz. O yüzden biraz şanslıyız sanırım. O açıdan ben bu şekilde bomber ceketleri kışın da kullanabiliyorum. İçine kazakla birlikte de belki kombinleyebilirsiniz. Bence bunlar boğazlı kazaklarla falan da çok güzel kombinleniyor, güzel oluyor. Bu şekilde de bir kombin <laughs> önerisi olsun. Bu şekilde bomber ceketleri de kurtarıcı parçalar olarak gardırobunuzda bulundurabilirsiniz bence. Kışın gardırobunuzda bulundurabileceğiniz bir diğer kurtarıcı parça da şu şekilde hırkalar bence. Ben kışın biraz daha ince kazaklar tercih ettiğim için böyle çok kalın kalın kazakları aşırı derecede sevmiyorum. O yüzden biraz daha ince kazaklar tercih ettiğim için üzerime böyle hırkalar almayı da çok seviyorum. Gardırobunuzda kesinlikle bulunması gereken parçalardan bir tanesi de Bu ince hırkalar. Her türlü gömlekle kombinleyebilirsiniz, kazakla kombinleyebilirsiniz. Bence kurtarıcı parça olarak bir tane gardırobunuza bu şekilde hırkalar ekleyin derim. Bir diğer kurtarıcı parçamız ise şöyle gömleklerden bahsedeceğim. Kot gömlekler birçoğumuzun sevdiği gömlekler. Ben de kot gömlekleri kombinlemeyi çok seviyorum ve oldukça kolay ve biraz daha böyle nasıl diyeyim, spor şık görüntüyü de yakalamış oluyoruz bence kot gömleklerle kombin yaptığımız zaman. Aynı şekilde oduncu gömleklerini falan da tercih edebilirsiniz bu arada. Onlar da oldukça kurtarıcı parçalar oluyorlar. Ama ben kot gömlekleri böyle kazakların içerisinde de giymeyi çok seviyorum. İşte günlük olarak çok daha kurtarıcı olabiliyorlar. Her gün ne giyeceğim derdine düşmüyorum mesela gömlekleri kazakların içinde tercih ettiğim zaman. O yüzden siz de bu şekilde bir tane kot gömlek bulundurabilirsiniz. Oduncu gömleği bulundurabilirsiniz gardırobunuzda. İnanın bunlar gerçekten kurtarıcı parçalar oluyorlar. Bir diğer parçamız ise şu şekildeki oversize kazaklar. Ben biraz daha böyle dökümlü kazakları tercih etmeyi seviyorum. Daha böyle dökümlü görünümü seviyorum sanırım, öyle diyeyim. Benim tercih ettiğim kazakların birçoğu da zaten bu şekilde biraz daha omuzları düşük, yarasa gibi gelen türde kazaklar oluyorlar. Ve ben bu şekildeki parçaları bulduğum zaman hemen başka renklerini de tercih ediyorum ki, alıyorum ki işte kullanımı, kombinlemeleri biraz daha kolay olsun diğer parçalarla. O yüzden size diyorum ki işte minimalizm videomda da demiştim, zamansız şekilde parçalar satın almaya dikkat edin ki her zaman kullanabilirsiniz. Bu şekilde öneriyorum kazakları gardırobunuzda bulundurmanızı. Bir diğer bahsedeceğim kurtarıcı parça ise bu şekilde etekler. Bunun kumaşı kadife. Biliyorsunuz bu sezon kadifeler çok moda. Birçok markanın vitrininde kadife ürünler görüyoruz, kadife parçalar görüyoruz. O yüzden siz de gardırobunuza bir tane zamansız kadife bulundurabilirsiniz. Ben geçen sezon almıştım bu eteği Stradivarius'tan ve oldukça kullanışlı bir etek. Böyle muz çoraplarla, kalın çoraplarla ya da ince çoraplarla kombinlemeyi çok seviyorum. Uzun çizmelerle kombinlemeyi çok seviyorum ya da butilerle de çok güzel kombinleniyor bu arada. O yüzden her şeyle kullanılabildiği için kurtarıcı bir parça bence. Bu şekilde bir etek bulundurursanız gerçekten dolabınızda kurtarıcı bir parça olur diye düşünüyorum. Ve şimdi geçiyorum son olarak ayakkabıları anlatmaya. Ben bu sezon H&M'den şu şekilde butiler aldım. Böyle biraz daha kalın topuk ve siyah deri butiler bunlar. Ve size ne kadar rahat olduğunu anlatamam bu ayakkabıların. Gerçekten ben bu kadar rahat çıkacaklarını düşünmüyordum ama sanırım şu topuğunun kalınlığından ve biraz daha işte böyle plastik olmasından kaynaklanıyor. Ve bence dolabınızda bulundurabileceğiniz zamansız parçalar bu şekildeki siyah işte deri butiler ve deri ceketlerle de çok çok güzel kombinleniyorlar bu arada. Onu da söylemiş olayım. Her türlü kıyafetle kombinleyebiliyorsunuz. Hem biraz daha böyle hafif topuklu olması boyu kısa <laughs> olanlar için de bence gayet kullanışlı oluyor. Mesela ben. Bir diğer ayakkabı önerim ise yine bir buti olacak. Bunlar da açık renkteki botlar. Şu şekilde göstereyim. Bu ayakkabılar yalnız diğerlerine göre biraz daha rahatsız bence. Şu tabanı benim biraz daha ayağımı acıtıyor. Ama yine de rengi çok güzel ve her şeyle kombinlenebiliyor bunlar da gerçekten renginden ötürü. Ben bunları da geçen sezon Bershka'dan almıştım. Bayağı uygun fiyatlıydı bu arada bunlar ve H&M'den aldığım butiler de o şekilde çok uygun fiyatlı. O yüzden gardırobunuzda bulundurabileceğiniz kilit parçalardan bir tanesi de bu. İki tane renk bulundurursanız bu şekilde temel bir açık bir işte siyah renk bulundurursanız günlük olarak kombinlerinizde çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz.
O yüzden bunu da kilit parçalarıma ekledim. Evet, anlatacaklarım bitti. Bu şekilde az ve öz bir şekilde anlatmak istedim biraz aslında. Daha detaya girip, ayrıntıya girip daha fazla parça anlatabilirdim ama benim dolabımda kilit olan parçalar bu şekildeydi ve bence her kadının dolabında bulunması gereken kilit parçalar da bu şekilde olmalı diye düşünüyorum. Öyleyse bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.